Allah'ın azabından kurtulmak, onun sevap ve rahmetine nail olarak cennetine girmek isteyenler, nefislerini dünyaya ait azgın arzulara kapılmaktan alıkoymalı. Hayatın sıkıntısı ve musibetlerine karşı sabırla katlanmalıdırlar. Nitekim Yüce Allah Celle Celaluhu, Allah sabredenleri sever buyuruyor. Sabır birkaç türlüdür. Allah'ın emirlerine uymakta sabretmek, Allah'ın yasaklarından uzak durmada sabretmek, müsibete bilhassa ilk şok anının sarsıntısına karşı sabretmektir. Allah'ın buyruklarına uymakta sabır gösterenlere Allah kıyamet günü cennette her biri yerle gök arası kadar olan üç yüz derece verecektir. Allah'ın yasaklarından uzak durmada sabır gösterenlere Allah kıyamet günü her biri yedinci yerle gök arası kadar olan altı yüz derece verecektir. Allah'tan gelen musibetlere sabırla katlananlara Allah kıyamet günü her biri arş ile yeryüzü arası kadar olan yedi yüz derece verecektir. Anlatıldığına göre Zekeriya aleyhisselam bir gün Yahudilerden kaçar. Onlar da ardına düşerler. İz sürücüler kendisine yaklaşınca kalın dallı bir ağaç görür. Ey ağaç, yarıl da beni içine al diye yalvarır. Bu sırada açılan ağaç Hazreti Zekeriya'yı gövdesine aldıktan sonra tekrar kapanır. Derken iblis ortaya çıkar. İz sürücüleri iri gövdeli ağacın yanına getirir. Bir testereyle ağacı keserek Hazreti Zekeriya'nın ölmesini sağlamalarını söyler.
Onlar da iblisin dediği gibi yaparlar. Hazreti Zekeriya Allah'a değil, ağaca sığındığı için bu yanlış tutum helakine yol açar ve testereyle ikiye bölünür. Nitekim Peygamberimizden sallallahu aleyhi ve sellem gelen bir rivayette Yüce Allah şöyle buyurur. Başına bir bela geldiği zaman bana sığınan kulun, daha o hiçbir istekte bulunmadan dileğini yerine getirir ve daha yalvarmadan duasını kabul ederim. Buna karşılık başına bir bela geldiği zaman bana değil de varlıklardan birine sığınan kulun yüzüne bütün gökyüzü kapılarını kilitlerim. Testerenin dişleri beynine geçince Hazreti Zekeriya feryadı koparır. Bunun üzerine kendisine şöyle seslenilir. Ey Zekeriya! Allah sana şöyle buyuruyor. Niye belaya sabretmiyorsun da ah diyorsun? Eğer bu sözü ikinci sefer tekrar edersen adını peygamberler defterinden silerim. Bu ağır ihtar üzerine Hazreti Zekeriya ağzından hiçbir feryat ifadesi kaçmasın diye dudaklarını ısırır. İki parçaya biçilinceye kadar sabreder. Aklı başında olan kimse şikayetçi olmaksızın başına gelen belaya sabretmeli. Dünya ve ahiret azabından kurtulmalıdır. Zira belaların en çetiniyle peygamberler ve veliler karşılaşır. Cüneyd-i Bağdadi rahimehullahu aleyh der ki, bela ariflerin kandili, müritlerin uyarıcısı, müminlerin silahı ve gafillerin helak olma sebebidir. Başına bela gelip de hoşnutluk ve sabır göstermedikçe hiç kimse imanın tadına varamaz. Nitekim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, bir gece hastalanıp da Allah'tan gelen acıya gönül hoşnutluğuyla katlanan kimse, anasından doğduğu gün gibi günahlardan arınır. O halde hasta olduğunuz zaman iyileşmeyi temenni etmeyiniz.
Dahhak der ki, her kırk gecede bir başına ya bir bela, ya bir keder veya bir musibet gelmeyen kimsenin hesabına Allah katında hiçbir hayır yazılmaz. Muaz İbni Cebel radıyallahu anh der ki, Allah bir kulun başına bir hastalık verince sol yanındaki meleğe çek ondan kalemi, sağ yanındaki meleğe de bu kulumun hesabına yapa geldiği amellerin en iyilerini yaz diye talimat verir. Peygamberimiz şöyle buyuruyor. Bir kul hastalanınca Allah ona iki melek göndererek bakın bakalım kulum ne diyor diye talimat verir. Eğer hasta elhamdülillah derse bu sözü melekler tarafından Allah'a ulaştırılır. O zaten bilir ya, o zaman Allah buyurur ki bu kulumun eğer canını alırsam onu kesinlikle cennete yerleştireceğim ve eğer ona şifa verirsem etini daha semiz etlerle, kanını daha yarayışlı bir kanla değiştireceğim gibi günahlarını da muhakkak sileceğim. İsrailoğulları arasında bir fasık vardı. Fasıklıktan bir türlü vazgeçmiyordu. Günün birinde beldesinin halkı ondan iyice bıktı. Koyulduğu kötü yoldan onu vazgeçirmekten ümitleri kesilince ondan kurtulmak için Allah'a yalvardılar. Allah Celle Celaluhu Hazreti Musa aleyhisselama vahyetti ki, İsrailoğulları arasında fasık bir delikanlı var. Onu beldelerinden sür ki onun kötülüğü yüzünden üzerlerine ateş yağmasın. Hazreti Musa da o beldeye vararak delikanlıyı sürdü. Delikanlı beldesinden çıkarak bir köye sığındı. Bunun üzerine Allah'tan o köyden de onu kovma emrini alan Hazreti Musa delikanlıyı yeni yurdundan da çıkardı. İkinci sefer sürgüne çıkan delikanlı bu defa insansız, bitkisiz, vahşi hayvansız ve kuş uçmaz bir mağaraya sığındı. Bu ıpıssız mağarada yalnız kendisiyle baş başa kalan delikanlı çok geçmeden hastalandı.
Yanında bakacak hiç kimsesi yoktu. Toprağın üzerine yığıldı. Başını da yere koydu. Bu acıklı durumda dudaklarından şöyle mırıldandı. Annem başucumda olsaydı, halime acır ve zilletime ağlardı. Babam yanımda olsa yardımıma koşar, başımın çaresine bakardı. Karım burada olsa ayrılığımızın acısına ağlardı. Çocuklarım yanımda olsalar cenazemin arkasından gözyaşı döker ve Allah'ımız, garip, zavallı, günahkar, beldesinden yabancı bir köye sürülmüş, orada da barındırılmayarak ıssız bir mağaraya koyulmuş ve ıssız mağarada da dünyadan ayrılarak ümitsiz bir ahiret yolculuğuna çıkmak üzere olan babamızı sen affet diye dua ederlerdi. Allah'ım, beni ana babamdan, evladımdan, karımdan ayrı düşürdün. Fakat rahmetinden mahrum etme. Onların acısıyla kalbimi yaktın. Fakat günahıma karşılık beni ateşinde yakma. Delikanlının bu acıklı yalvarmaları üzerine Allah, delikanlıya anası ve karısı kılığında birer huri, çocuklarının kılığına girmiş genç melekler ve babası kılığında bir melek gönderdi. Gelen huri ve melekler yanı başına oturarak üzerine ağladılar. Delikanlı da işte ana babam, karım ve çocuklarım sonunda bana gelmişler diyerek ölçüsüz bir sevince boğuldu. Gönlü feraha kavuşarak günahtan arınmış ve affa uğramış bir halde Allah'ın rahmetine kavuştu. Bunun üzerine Allah Hazreti Musa'ya şöyle bildirdi. Filan yerdeki falan kuytu mağaraya git. Orada velilerimden bir veli öldü. Yanına var. Ona karşı yapılacak görevleri bizzat yürüterek ölüsünü defnet. Allah'ın bu talimatına uyan Hazreti Musa, kuytu mağaraya varınca Allah'ın emriyle önce kendi beldesinden ve sonra sürgün olarak yaşadığı köyden kovduğu delikanlının ölüsüyle karşı karşıya olduğunu ve cenazesinin çevresini meleklerle hurilerin tuttuğunu gördü.
O zaman Hazreti Musa Allah'a, Allah'ım bu ölü senin emrin uyarınca beldesinden ve sürgün yerinden kovduğum delikanlı değil mi diye sorar. Yüce Allah Hazreti Musa'ya cevap verir. Evet ya Musa. Fakat sonra ben onu rahmetimin şemsiyesi altına alarak affettim. Çünkü toprak üzerinde uzanmış yatarken bana yakardı. Memleket, ana baba, eş ve çocuk hasretine katlandı. Ona son nefesinde gurbetteki acıklı durumunun elemine katılsınlar diye anası ve eşi kılığında birer huri, babası ve çocukları kılığında melekler gönderdim. Bilirsin ki bir garip öldüğü zaman yer ve gök ehlinin hepsi onun için yas tutarlar. Ben merhametlilerin en merhametlisiyken ona nasıl acımazdım? Garip bir kimse komaya girdiği zaman Allah meleklerine buyurur ki, ey meleklerim, bu adam gariptir, yolcudur. Çoluk çocuğundan, eşinden, ana babasından ayrı düştü. Ölünce arkasından ağlayacak, yasını tutacak bir kimsesi yoktur. Arkasından Allah meleklerden birini babası kılığına, bir başkasını çocuğu kılığına, bir diğerini yakın akrabasından birisi kılığına koyar. Bunlar son nefesinde yanına varırlar. Garip hasta gözlerini açar. Ana babasını, eşini görür, yüreği rahatlar. Ruhunu huzur ve sevinç içinde teslim eder. Daha sonra cenazesi yola çıkarıldığı zaman melekler onu uğurlar ve mezarı başında kıyamet gününe kadar dua ederler. İşte Yüce Allah'ın Allah kullarına karşı lütuf sahibidir ayet-i celilesinin tecellilerinden birisi de budur. İbni Ata rahimehullahu aleyh der ki, kulun gerçek mümin olup olmadığı bela ve ferahlıkla karşılaştığı anlarda belli olur. Ferahlık günlerinde şükredip bela günlerinde sızlanan kimse kulluk ve müminlik iddiasında yalancıdır.
Eğer bir kimse bütün insanların ve cinlerin bilgisini nefsinde toplamış olsa da üzerine doğru bela rüzgarı estiği zaman başına gelenlerden ötürü açıktan açığa şikayet ederse, ilminin ve amelinin ona hiçbir faydası yoktur. Nitekim bir hadis-i kutsi'de şöyle buyrulur. Benim takdirime razı olmayanlar ve benim verdiğime şükretmeyenler benden başka bir Rab arasınlar. Vehb İbni Münebbih rahimehullah'un anlattığına göre peygamberlerden biri elli yıl Allah'a ibadet etmiş. Allah da ona seni affettim diye bildirmiş. Peygamber de bu bildiriye karşı Allah'ım hiçbir günah işlemedim ki neyimi affediyorsun demiş. Bunun üzerine Allah boyun damarlarından birine hızlı atmasını emretmiş. Peygamber o gece uyuyamamış. Gün ağardığı zaman sabah meleği yanına gelince boyun damarının hızlı atışından ötürü çektiği rahatsızlıktan ona yakınmış. O zaman melek ona şöyle demiş. Allah'ın sana diyor ki elli senelik ibadetinin sevabı boyun damarından şikayet etmenin günahını bile karşılayamaz.